Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulü Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Esma-ül Hüsna'dan El-Mukit Celle Celaluhu ismini konuşuyoruz. Mukit, rızıkların tespit ve tayinini yapan, rızık düzeni kurup işleten, rızıkları yaratan, dağıtan, paylaştıran, yarattıklarına ihtiyaçları kadar rızık veren, yarattıklarına hayatlarını devam ettirebilecek gıdayı veren, manevi açlığı giderip gönülleri doyuran, Kur'an'la kalpleri sürura kavuşturan, İslam ile kullarını rahatlatan, rızkın her çeşidini kullarına dağıtan, ihtiyaçlarını bilip taksim eden, sadece gıdalarını değil her nevi rızkın taksimatını yapan, kullarının hayatlarını idame etmeleri için gerekli olanları veren, iş veren, aş veren, eş veren, evlat veren, dost veren, gönüllerin ihtiyacı olan rızıkları veren, akılların ihtiyacı olan rızıkları veren, kullarına rızık dağıtmaya gücü yeten, onlar arasında taksimatını adalet ile yapıp kesintisiz devam ettiren. Bunun üzerine Musa onların hayvanlarını sulayıverdi. Sonra gölgeye çekilip, ey Rabbim bana lütfedeceğin her türlü hayra muhtacım diye niyazda bulundu. Kasas suresi yirmi dördüncü ayet. Kim güzel işe aracılık ederse ondan kendisi için bir nasip olur. Kim de kötü bir işe aracılık ederse onun da buna denk bir payı olur. Allah her şeyi koruyup hakkını vermektedir. Nisa suresi seksen beşinci ayet. Allah'ın isimlerinden olan Mukit, yaratılmışların her türlü gıdalarını yaratıp veren, her şeyi güceten ve koruyan demektir. Allah Teala bedenlerin ve ruhların gıdasını yaratıp verendir. Yarattığı bütün canlılara ne kadar ömür takdir etmişse ona göre rızıklarını da tayin ve takdir etmiştir. Herkesin rızkı bellidir. Herkes kendi rızkını yer. Kimse kimsenin rızkını yemez. Velhamdülillah.